Onu, onu söylemem. Şey söyleyelim biz. Nasıl? Gözüm yolda gönlüm darına Ya kendin gel ya da haber yolla Gözüm yolda gönlüm darına Ya kendin gel ya da haber yolla Duya Yazmışsın iki satır mektup Vermişsin tirene halimi unutup Duyarım yazmışsın iki satır mektup Vermişsin tirene halimi unutup Kara tren gir belki hiç gelmez Dağlarda salınır da derdini bil Zamanın savurur halimi görmez Kan dolar yüreğim göz yaşım dinmez Kara tren gecikir belki hiç gelmez Dağlarda salınır da derdimi bilmez Dumanın savurur halimi görmez Kan dolar yüreğim göz yaşım dinmez Yara bende derman sende Ya kendin gel ya da bana gel de Yara bende derman sende Ya kendin gel ya da bana gel de Duyarım yanmışsın iki satır bekle Duyarım yazmasın iki satır mektup Vermesin trene halini unutup <laughs> Kara tren gecikir belki hiç gelmez Dağlarda savunur da derdini bilmez Dumanın savunur halini görmez Kan dolar yüreğimi kara çiren gizi ki gül hiç gelmez Dağlarda solan da böyle gibi bir vurdar ben vurur halimi görmez gandoları yüreğim gözleşim dinle